Ben kendim e, kalben siyasi sorumluluklarımı hep memleketime borçluyum duygusuyla ifade ettim. Hep. Yani siyaset benim mesleğim değil efendim. Ben bunu vatanıma, milletime, dinime, devletime aidiyet olarak, yani bize bu ülkeyi bırakanlara mesuliyetime bağladım. Hep öyle konuştum. Bunu bir borç öder gibi e, heceledim. Kalbimde öyle taşıdım. Ben bir dam buldum üstümde. Yemek buldum. Aç kalmadım. Hasta oldum, doktor buldum. Doktor reçete yazdı, eczane buldum. Eczaneden ilaçları alacak imkan buldum. Ama hep kendimi şöyle hizaladım. Benim bulduklarımı bulamayanlara borcum var. Ana buldum anası olmayana, baba buldum bula-, bulamayana. Yemek buldum bulamayana, doktor buldum gidemeyene, okul buldum okula gidemeyene, öğretmen bulamayana. Çünkü onlar mesela bizimle mukayese edildiğinde bulabilseler bizden vatanlarına, milletlerine çok daha hayırlı olabilecek insanlara karşı borcumuz var diye hep öyle hizalandım. Biz bir borçlular hareketiyiz diyorum, hep öyle diyorum. Biz memleketine, milletine borçlularız. Dolayısıyla borçlarımızı ödeyeceğiz. O yüzden diyorum ki efendim bu memleketin miladıdır, geliyor. Bu milattan sonra doğanı Allah nusret ederse göstereceğim ben millete. Yani bu milat başlayacak, bu milattan sonra milletin potansiyeli ne? Yetişmiş evlatları kim? Bu sorunları çözebilir miyiz? Biz kendi kendimize yetebilir miyiz? Bundan çok daha iyisini bulabilir miyiz? Bu memleketi bu yaşadığı standartlardan beş on kat daha fazla güçlü yapabilir miyiz? Efendim şimdi iktidar bize diyorsa ki, ya da siyaset bugün muhalefetle beraber diyorsa ki potansiyelimiz bu. Ben potansiyelimizin ne olduğunu göstereceğim onlara. Siyaset böyle zamanlarda problem çözemeyince kahrın sebebi olur. Yani millet siyasete kızar, siyasetçiye kızar. Yazın ben bu kızgınlıkla geçeceğini düşünüyorum. Şimdi seçim biter, bir ay sonuçlar üzerinden epeyce siyaset kurumunun üstünde tepinir millet. Ondan sonra bu bunun üstüne bir de imkansızlıklarımızla daha fazla hissedeceğimizi düşündüğümüz ekonomik zorluklarla sıkışık bir yaz geçiririz. Sonbaharda siyaset ısınır yeniden.
Siz de orada çıkacaksınız.
Sonbaharda siyaset ısınınca milletin ufkunda bizim tutunacağımız dal hangisidir? Biz hangi millet programının, hangi, hangi ufukta hangi iddianın arkasına takılmalıyız diyen bir merakın cevabı olmak zorundayız. O meraka ben yetebilen, yönetebilen, millet için yarınları inşa edebilen bir siyasi program ve kadro çıkarmak için gecelerim, gündüzlerim ekli arkadaşlarımla çalışıyorum. Allah kerimdir, göreceğiz.